Tası tarağı toplamak deyimi cidden berber alet edevatı ile ilgili bir deyim olabilir mi? Hayır efendim. Hikaye meyhanecilikle ilgili. Osmanlı'da İstanbul seçkinlerinin gittiği meyhanelere gedikli denirdi. Bunlar loncaya yani bugünkü ticaret odasına bağlı yasal yerlerdi. Orta sınıfın müdavim olduğu yasa dışı meyhaneleri ise koltuklu meyhane denirdi. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında İstanbul'da gedikli olarak bilinen sadece seksen adet meyhane varken koltukluların sayısı tahmin edileceği üzere çok daha fazla, dokuz yüz civarındaydı. Bir de bütün bunların dışında alt gelir grubundakilere hizmet veren ve ayaklı diye anılan seyyar meyhaneciler vardı. Bunların da sayıları az değilmiş. sekiz yüzden fazla olduğu söyleniyor. Ayaklılar başlarında şerbetiye denilen bir başlık ve omuzlarında peşkir yani işlemeli büyük mendillerle gezinirler ve bu sayede tanınırlardı. Bellerinde koyun bağırsağına doldurulmuş rakı ve kaftanlarının içinde ise kadehler bulunurdu. Şimdi sıkı durun, lafın esası geliyor. Bu kadehlere rakı tası anlamında tas-ı arak adı verilirdi. Zabıta baskını söz konusu olunca tası arağı gizleyerek kaçmaları gerekiyordu. Yani tası tarağı değil, tası arağı toplayarak kaçarlardı.